Özellikle yaz aylarında bizim için bir ilave faydası daha oluyor uçağın. Çünkü uçuşlar esnasında zaman zaman orman yangınlarına veya diğer yangınlara ilişkin tespitler de oluyor. Yangınlarda biliyorsunuz ilk teşhisin, ilk fark edilmenin önemi çok yüksek. Çünkü siz ne kadar hızlı ulaşır ve yangın büyümeden onun hızla kontrol altına alırsanız o zaman ortaya çıkacak olan maddi hasarlar, can ve mal kaybı açısından daha yönetilebilir bir yerde kalmayı başarabiliyorsunuz. Dolayısıyla sağlıkta nasıl erken teşhis çok önemliyse bu tür yangınlarda da erken fark etme ve hızlı erişme önemli. Deniz uçağımız bu faaliyetleri sırasında zaman zaman ilk dumanı fark ettiği için itfaiye ekiplerimize bildiriyor ve konu ormanla ilgiliyse orman, değilse bizim itfaiye ekiplerimiz hızlı bir şekilde alana erişme imkanına kavuşuyorlar. Biliyorsunuz zaman zaman çok büyük orman yangınları olabiliyor. Çok uzun süre devam eden yangınlar olabiliyor. Avustralya'da olmuştu mesela. Çok uzun sürdü. Neredeyse bir yıla varan bir yangın oldu. Bunun olmaması, tabii Kocaeli'de bu kadar büyük bir orman yok. O kadar uzun süre olmaz ama orman bu kadar büyük değil diye düşünme şansımız da yok. Yapmamız gereken şey bu tür erken uyarı sistemlerini de kurmak ve bunu yaygınlaştırmak. Bu manada bizim deniz uçağımız bize ciddi imkanlar da sağladı. Şimdiye kadar çok sayıda orman yangınının ilk ihbarını yaptı ve hızlı erişim nedeniyle erken kontrol altına alma imkanı oldu.